Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Patates ekiyoruz. Şöyle makineyi bir gösterelim. Patates tohumlarımız ilaçlı. Bunlar anaç tohum. Küçük, büyük. Bunlar e, dilimlenmeden ekiliyor. Normal şartlarda patatesler büyüklüğüne göre üçe dörde bölünerek ekilir. Ama bunlar dediğim gibi anaç olduğu için böyle bölünmeden ekilebiliyor. Tohumların düşüşünü görüyorsunuz. Tohumların e, yatakları için ayrı bir yarma var. Küçük yarma. O yarıp tohumları içine düşürüyor. Daha sonra büyük yarmalarla bu şekilde mezar yapıp ekimi gerçekleştiriyoruz. İki sıra eken bir makina. Takviye iki bin beş yüz devirle ekimi yapıyoruz. Şimdi bu ekimi yaptıktan sonra şu aralıkta üç metreyi metreyle ölçüp arasında on iki tane tohum olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bunun standardı üç metrede on iki tane tohum olması gerekiyor. Ee, az olursa veriminiz, verim kaybı yaşarsınız. Çok olursa yine verim kaybı olur. Patatesleriniz gelişmez. Buradaki havuzun içerisinden bu zincirle tohumlar alınıyor. Şu öndeki yarmalardan gördüğünüz gibi düşüyor. Arkadaki büyük yarmalarda tohumların üstünü örterek ekimimizi gerçekleştiriyor. Şöyle ekilen yerlere bakalım. Patates ekimi de böyle oluyor. Patates taban yeri değil, kumsal yeri sever. Gördüğünüz gibi burası zaten kumsal bir yer. Rahat gelişim için dediğim gibi kumsal olması lazım. Bu da farklı bir deneyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.